Polisman. Boğazım ağrıyor. <clears throat> Yemin ederim var ya, ay dur boğazım. Merhaba. Ay ay. Bu nedir, yayın açar açmaz ne uyku tuttu? O senin tatlılığın canım. Canım benim. Aa, ne güzelsin. Teşekkür ederim. <clears throat> Haydi eller bırak. Haydi eller havaya, kalçaya. Oha, abone bayağı yükselmiş. Evet. Allah iyi geceler, teşekkür ederim. Ergen tamam Yaren. Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Kalp yapayım. Arkadaşlar size bir soru sormak için yayın açıyorum. Teşekkür ederim kendi. Selam selam, güzelliğe geliyor. Sizin güzelliğiniz. Gitmiyorum. Seni atabiliriz. Ama atmıyorum. Seni hiç sevmiyorum. Olabilir Lisa Fan. Allah seni çok seviyorum. Teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim. Isındıysan ne güzel. Maçtan dönüyorum ama ne güzel, ne maçı. Seni sonuna kadar savunacağım. Teşekkür ederim kendi. Ne oha. Teşekkürler. Abla kaç yıldır takipteyim. Bir yıl oldu. Bir iki yıl oldu. Abla senin kıvırcık olduğuna emin miyiz? Ya siz beni hiç anlamıyorsunuz arkadaşlar. Genetik. Babama çekmişim kıvırcık saçlarım. Ama 4 yıldır saçlarımı düzleştiriyorum. Şu an bu düz hali bir de. O banyodan sonra çektiğim videoya dalgalı demişsiniz ama bir kişi 4 yıldır saçlarını düzleştiriyorsa o saçın dalgalı olma ihtimali zaten %99. Sesin neden değişik? Hastayım. Ya gıcıksam, oysam, buysam niye yayınımı izliyorsun? Allah Allah. Kıbrıslı değilim. Haydi eller havaya. Abla beni hatırladım. Hatırladım Erva.
Teşekkür ederim. Bir de saçlarım uzadığı için kıvırcıklar hep altta kalıyordu. Mesela buralarda kıvırcık olmuyordu hiç. Böyle abartılacak kadar kıvırcık değilim, böyle değilim. Ben ne göreyim, ne güzel. Samsun'dan sevgili olsun. Neden yaşından büyük gözüküyorsun, linç değil, ben de bilmiyorum. Hayır, yaşından büyük gözükmüyorum. Tam gösteriyorum bence. Yarın futbol maçımız var. Aa ne güzel. İyi misiniz? Nasılsınız? 20.000 oluyoruz. Haydi sallayalım dünyayı. Durmadan dans edelim. Evet, yorgunum. TikTok'tan da yayın açtım. TikTok'ta fazla kaldım. O yüzden o TikTok benim yorgunluğumu hepsini aldı. Kalp yapayım. İyi ki doğdun Şerife. Sevgilim yok. Durmadan. Canım sıkın değil. Yeni gelenler hoş geldiniz. Size bir şey soracağım. Pick me girl. Tamam. Ya bana istediğiniz hakaretleri yapabilirsiniz. Ben artık sesimi etmiyorum çünkü sizi takmıyorum. Pick me girl. Mesela ne pick me'liğimi gördüm. Burada oturuyorum ve böyle bakıyorum ekrana. Ne yaptım sana? Okula gitmiyorum. Sana ne Alpaslan? Ya erkekler bir gitsin. Büyük erkekler. Gidin, işiniz yoktur büyük erkekler. Küçük erkekler kalabilir. İyi bak mesela Miraç'ın annesi terbiye vermemiş. Hangi takımlısın? Galatasaray.
Hani ben hiç olmazsa canlı yayına veya video falan çektiğimde şivemi değiştirmiyorum. Olduğu gibiyim ben. Arkadaşlar, kendimi hiçbir zaman değiştirmiyorum. İnsanlar beni böyle sevsin. Niye değiştireyim ki, gerek yok. O yüzden ben yorumları falan silmiyorum, videoları silmiyorum. İnsanlar beni bu halimle sevsin. Kendimi insanlar için değiştiremem, kusura bakmayın. Erkeklerde falan. Kalp yapar mısın? Yapayım. Kaçıncı kalbim olacak bilmiyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Zaten sizi sevmesem üst üste video atmam. Ve şuna bir açıklık getireceğim. Yok her gün aynı üstü giyiyorsun, yok bilmem ne, yok bilmem ne. Abi siz günde kaç tane tişört değiştiriyorsunuz, üst değiştiriyorsunuz? Ben o mesela bunu bugün giydim ya. Tamam. Bugün bir sürü video çekiyorum bu kıyafetle. Zaten yatağa girdiğimde değiştiriyorum yine. Sonra bunu gidiyorum tak çamaşır makinesine atıyorum. Ama yarın başka bir şey giyiyorum yine. Birisi karıştırıyorum, evet. Çok cringe'sin ve kendini sanma. Kix, sen bunu dediğin için sanacağım. Demek sen bunu dediysen ünlüyüm. Neyse üstte yazıyorsun o zaman. Görmemi sağlıyorsun. Görmemi istiyorsun. Üst üste yazmanın amacı bu. Anladın mı canım? Azerisin değil mi? Hayır, Azeri değilim. Arkadaşlar ben Diyarbakır Mardinliyim. Ondan dolayı şiven böyle geliyor olabilir. Aynı şey gibi oldum. Ebo gibi. Ya abi benim şivem, ben Batmanlıyım. Abla tam TikTokçu vibe veriyorsun. TikTok çekiyor musun? Evet, TikTok'ta 6-7 tane hesabım var. En büyüğü 13.000 takipçi. İnşallah burada TikTok'a geçeceğiz. Mardin güzeli. Teşekkür ederim. Ne güzel. Evet Ebo. Sesin kötü, linç değil olabilir arkadaşlar. Yağmur abla Diyarbakır şivesi konuşur musun? Yok. Biraz zaten kayıyor şivem, kayıyor. Şivem ama Diyarbakır şivesiyle tam konuşsam ha ho. Durmadan siz. Rukiye. Abla çok güzel, teşekkür. Ben de Mardin'im ama. Teşekkürler Kenan Yıldız. Moderatörlerim var diye biliyorum. Olmazsa yaparım. Ne?
Gönderme kimseye değil ya. Ben kimseyle kavga falan etmek istemem. Kavga yüceltilecek bir şey değil. Yani zorunda kalmasam, karşıdaki kişi bana bulaşmazsa kavga etmem ben. Karşıdaki kişi bulaşmayana kadar. Ay tamam. Money girl. Money money. Money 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 money. Melike. Bebek şeyleri. Bebek neye atmış? Sahura kadar arkadaş uyanık bir ara kalmaya çalıştım. Saat 3'te telefon böyle elimde yatmışım ben. Evde kimse yok. Tek abim ve kardeşim var ve canım sıkılıyor. Ben de yayın açayım dedim. Hoş geldin. Fanım geldi bir tane. Hoş geldin. Kalp yapayım. Arkadaşlar benim gözüm böyle. Mesela gözünü niye açamıyorsun diye hem ışıktan dolayı hem de mesela gözüm böyle bebeğim. Ben eşek gözü değilim. Gözüm acıyor tam açınca. Gamze Kartal'la ne alakam var kızıma sordum sadece. Ben şu Gamze Kartal olayına da bir açıklık vereyim. Şimdi arkadaşlar izlenme için herkes her şeyi yapar. Ve Gamze Kartal'da mesela insanların ilişkisine prim diyordu ya. Ben de birkaç ay önce, çok hatta bir yıl önce bunun üzerine bir video çekmiştim. Ve bu videoda tuttu nedense. Herkes tabii Gamze Kartal'ın fanı da olduğu için bir sürü bana linç attı. Olabilir, linç atabilirsiniz, seviyorsunuz ama ben de şunu kastederek şey yaptım. Gamze Karta'yı ben de izliyordum o arada. Ben de izliyordum ama mesela insanların ilişkilerine prim demesi, mesela düşünün siz sevgilinizlesiniz ve insanlar o Gamze Karta prim derse Gamze Karta'nın kitlesi de prim der. Prim prim der, onların ismi prim diye çıkar. Ama onlar çok birbirlerini seviyor ve çok sadıklar diyelim.
İnsanların prim demesi de insanların bir kelime bile insanların kalbini kırabilir bu arada. Burnumdan konuşmuyorum. Hastayım hasta. Baktım. Durmadan nasıl canım için. Bunu da açıkladım. Yo, gerçek. Yani deldirdim. Çıkartayım mı? Ay acıyor. Hı. Ay çıkmıyor. Durun. Hı. Gerçek bir yazma. Bir hafta oldu yaptıralı. Bakın şimdi deliği bulmam lazım. Bu kırmızı yer delik. Yağmur Ektiren aşkım olmuş. Ben çok istiyordum. Ve annem de tabii benim yaptırmamı istiyordu. Ve babamı ikna ettim. Bir gün tak diye gittim deldirdim. Acıdı tabii. Sevgilim yok, yok, yok. Teşekkür ederim. Ben de yapacağım. Yapın. Güzel bir şey. Benim annemin de isteği vardı da yaptırmaya. Sonra dedi benim yaşım geçti. Gençlerin işi artık sen yap dedi. Onunkini de yaptıracaktım da dedim aman. Fakir biriyle evlenir miydi? İnsan arkadaşlar, aşk olursa insan evlenir. Sen onunla birlikte yükselirsin. Fakir zengin ayrımı yapmanız hoş değil. Mesela Dilan Polat'la Engin eski halleri nasıl ve şu an halleri nasıl? Öyle düşünün yani. Siz de seviliyorsunuz. Son videolarımı beğenmeyi unutmayın bu arada. 20.000 olursam kutlama yaparım ama nasıl bir kutlama ben de bilmiyorum. Video çekerim herhalde, uzun video. Herhalde. 22 gözüküyor. Hayır, o kadar büyük değilim. Liseliyim daha ben.
Canım acıdı. İlk 3 gün çok kötü acıdı. Sonra alıştım. Ne okuyorsun? Sağlık okuyorum. Irmak, Dilara, Zeynep. Soru soruyorlar ya, bize ne demişsin ya, Allah aşkına böyle insana gitsin yayınımdan, sinir topluyorum ha. Dudaklar dolgu değil. <laughs> Bu yaşta ne dolgusu? Zahide'ye çok benziyor. Herkes bana öyle diyor. Bir de mesela giyinişim falan diyor ki Zahide hep. Ama kadın çok güzel. Kadın benden daha güzel. <coughs> Ya hastayım, hasta ne sesini seviyor mu? Hasta halimden ne sesi çıkarmamı bekliyorsunuz? Burada hadiseye dönüşeyim bu hasta halimle. Cık, bak ya Rabbim ya Resulallah. Ramazan Ramazan insanı deli ediyorsunuz. Hani şey olur ya, bir şey yutamıyorum, bademciklerim böyle olmuş. O yüzden sesim böyle çıkıyor, yeter artık. Teşekkür ederim. Burnunu estetik yaptır. Ama çok kötü bir şey yoksa kendin. Arkadaşlar insanların görür. Mesela insanlar sizi ne görüyorsa aldırmayın. Kendiniz kendinizi güzel buluyorsanız aldırın yani. Abla Ahber hakkında ne düşünüyorsun? Çok seviyorum. Ama ben daha çok Cemcel'e mutlu oldum bu arada. Ahber'e değil de. Çünkü Ahber hiç olmazsa arkadaştılar. Mesela bir araya geliyordular ama Cemcel öyle değildi. Kapamayı düşünüyor musun? Şu anlık düşünmüyorum. Ben de bilmiyorum kaç abonede yayın açılıyor. Kalp yapayım. Galiba 500.
Abla akrabalarım videolarını görüyor mu? Evet, akrabalarım da arkadaşlar fenomen. Veya hepsi video çekiyor. Tek ben değil, tüm akrabalarım. Düşünün, tüm akrabalarım. Amcam gül olsun, teyzem gül olsun, dayım gül olsun, halam gül olsun. Tüm akrabalarım. Annemin, babamın bile hesapları var bir sürü. Instagram olsun, TikTok olsun, YouTube olsun, Facebook'a kadar. <laughs> Facebook'u da başka bir şey için kullanıyorum. Abla sence Ahfer prim mi? Bence prim değil. Hi. Kaşlarımı nasıl kaldırayım ki? <clears throat> Arkadaşlar ben uzun video çekmek istiyorum ama ne bileyim, benim hiç böyle yeteneklerim yok. Namaz kılıyor musun? Evet. Sen moderatörlük istedin. Uzun video çeksem de konuşacağım. Video çekerken hep böyle kalayım. Hep böyleyim. Gamze Karta Ahfer'e salmış, ne düşünüyorsun? Ahfer'e tek sallamamıştı. Sıla ve Melih'e de sallamıştı ama sallaması hiç hoş değil. Tamam, sen evli bir kadınsın. Mesela onun da bir ilişkisi olsaydı insanlar sallayabilirdi. Ama evli bir kadın olduğu için insanların sallayamayacağını düşündü. O yüzden insanlara salladı. Bak Gamze Karta'yı tek bu huyunu sevmiyorum. Herkes insanda sevmeyebilir. İzliyorum da ara sıra bakıyorum videolarına. Ama mesela insanların aşklarının onu ilgilendirmiyor. Primse prim mesela. İzlenme için yapıyorlarsa neden bir yılda sevgililer? Melih ve Sıla. Bir yıllar oluyordur. Allah sahura kadar mı yayın? Hayır, birazdan kapatırım. Makyaj videosu olur. Çekerim. Nerelisi? Mardin, Diyarbakır. Abla K-pop seviyor musun? Seviyorum. Uzun makyaj videosu gelir. Aferin, seviyor musun? Seviyorum. Arkadaşlar bana şunu seviyor musunuz, seviyorsunuz demeyin. Ben herkesi seviyorum. Çünkü kimsenin benimle bir sorunu yok. Benim kimseye sorunum yok. Mesela sorunum olmayan kişiyi neden sevmeyeyim ki?
Twice. Blackpink dinliyordum da ama şu an Lisa'nın bu yeni şarkısı klibi beni çok şey yaptı. Sardı. Ondan sonra Stargaze. Ama seni Ceylanlar'da görmüştüm. Ne zaman görmüştüm? Hmm. Abla Mardin'im ne güzel Yağmur abla efendim. Gözümden uyku akmıyor. Benim gözümün yapısı böyle. Neneme benziyor. Ne güzel. Nenen de demek benim gibi güzel Ayaz. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim. Bunu yapmaya çok istiyordum ama belki YouTube kitlesi anlamaz diye yapmadım. TikTok'ta yaptım ama. Teşekkür ederim beni yorumlarda koruduğun için. Hoş geldin Melix. Tanımıyorum ama hoş geldin. Selam. Mardin Diyarbakırlıyım. Köylü değilim. Normal şehirde yaşıyorum. Şehirde büyüdüm. Köylü olsam da ne değiştirecek ki? Ama köylü değilim. Do you speak English? No. Benim şarkımı dinliyorlar. Sesi geliyor mu? Sen olur Zehra. Rabia. Otistik. Yok öyle sıfastıyım. Da Kur'an yemin. Dur biraz Diyarbakır şivesi yapıp geleyim. Eyvallah anne baba okul okutu geli bir seviyeye kadar çocuk ne yapacağını bilmiyor. Mesela ne yapsan bir şey yapmayayım. İyiysen iyiyim böyle. Tamam neyse, Diyarbakır şivesi bu kadar yeter.
Görüşürüz. Son videolarımda yorum yazın. Çünkü bakıyorum son attım bugünkü videolarıma. Tüm yorumları cevaplıyorum. İyi kötü. Kötü de cevaplamıyorum. Cevaplamıyorum. İyiyle cevaplıyorum. Sizlere öpüyorum. Son videolarıma yorum atın. Hepsine bakıyorum. Hadi yorum.